Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni açıklanan bilançosu BİM marketleri inceleyeceğiz arkadaşlar. BİMAŞ'ın açıklanan yıllık yılın son çeyreği iki bin yirmi üç dördüncü çeyrek bilançosu üstünden bir temel analiz yapacağız. Ardından grafikler üzerine teknik analizini yapacağız. Analize de geçmeden önce arkadaşlar artık Midas Yatırım üzerinde yatırım fonları yatırımlarınızı da yönetebiliyorsunuz. Yatırım fonları alım satım işlemleri Midas Yatırım'da başladı. Linki de açıklamalar kısmında sizler için bıraktığımı söyleyeyim. Haydi gelin başlayalım. Evet, BİMAŞ'a baktığımızda ki bakmadan önce bu tarz içeriklerin, videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmanızı ve ardından da videoyu beğenmenizi talep ediyorum arkadaşlar. Şimdiden abone olanlara ve beğenenlere teşekkür ederim. BİMAŞ sektör perakende ticaret sektörü BİST otuzda işlem görmekte. Borsa İstanbul'un en büyük otuz şirketi içinde işlem görmekte. Halka açıklık oranı yüzde altmış olarak devam ediyor. Betasına baktığımızda beta oranı sıfır seksen altıymış. Şu an sıfır yetmiş dokuz. Borsa İstanbul'a göre hareketleri biraz daha yavaşlamış. Onu söyleyelim. Bir negatif veya pozitif bir durum olarak yorumlamamak lazım düşmeyi çıkmayı. Cari orana baktığımızda sıfır doksan sekiz tam sınırdaymış. Şu an bir sıfır bir. Bu da sınırın bir tık üstünde kalmış. Okey, düzelme var. Likit orana baktığımızda sıfır kırk üçten sıfır kırk yediye doğru bir çıkış söz konusu. Evet. Fakat şunu da söylemek lazım. Referans aralığının altında kalmaya devam ediyor. Muhtemelen çok fazla bir stok tutuyor. Stoğuna bakacağız. Nakit oran on dört buçukmuş. Şu an on üçe yakın. on iki doksan iki yani on üç seviyesinde. Nakitlerde biraz geri çekilme mevcut. Kabul ama hala ciddi bir nakit tuttuğunu da söylemek lazım. Karlılık oranlarına baktığımızda yüzdesel bazda yirmi birlerden aktif karlılık yüzde yirmi birden on bire doğru geri çekilmiş. Esas pardon brüt esas faaliyet kar marjı on beşmiş, on beş nokta yediye çıkmış. Esas faaliyet kar marjı ise bir doksan yediden bir sıfır ikilere doğru geri gelmiş. yüzde birlik kâra çalışıyoruz. Esas faaliyet kar marjı falan. Buralarda biraz bu görünüyor. İnelim aşağıya doğru. Net kar marjına baktığımızda beş doksan ikiymiş. Şu an dört nokta yedi seviyesinde. Öz sermaye karlılığı yüzde elliymiş. yüzde yirmi dört buçuk seviyesinde. yüzde yirmi dört buçuk büyüyerek yoluna devam ettiğini söyleyebiliriz. İnelim. Maliyet oranlarına baktığımızda sıfır doksanmış. Şu an sıfır seksen beşlere doğru maliyetlerin biraz maliyet oranlarının gerilediğini görüyoruz. Bu da güzel. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz arkadaşlar. Hisse başı kar yirmi yedi nokta üç T L'den yirmi beş buçuk T L'ye doğru gerilediğini söyleyebiliriz. Bu noktada da temettü yatırımcısı açısından e, şunu iletmekte fayda var. Temettü tarafından hisse başı karın düşmesini çok istemeyiz. Fakat yani ciddi de bir düşüş olduğunu söyleyemeyiz. Bunu söyleyeyim. Yani BİMAŞ yüzde üç yüzde beş bandında bir temettü verimliliği var. Buna binaen de şunu söyleyebiliriz. Yani sekiz on lira bandında bir net temettü dağıtımı gelebilir. Yani önümüzdeki süreçte, bu süreç için demiyorum.
Bakalım. Şirketin R O I C oranı onmuş. üç nokta üçe doğru geri çekilmiş. Burada geri çekilme öz sermayesini, öz kaynaklarını biraz da artık verimsiz kullandığını bize gösteriyor. R O I C oran sabit kalmış. sıfır yirmi yediymiş, sıfır yirmi altı seviyesinde olduğunu söyleyebilirim. Borç durumuna baktığımızda BİMAŞ'ın yüzde elli üç nokta yediymiş. Şu an yüzde elli üç seviyesinde. Borçluluk aynı kalmış. yüzde elli iki elli üç bandında kalmış. Devam ettiğimizde aktif devir hızı üç buçukmuş. Şu anda da iki buçuk seviyesinde. Yani okey, yeterli seviyede ama geçtiğimiz döneme göre bir gerilemesi var. Aktifleri yenileme hızında. Buna binaen stok devir hızına baktığımızda stok tarafında da bir gerileme var. Yani stok devir hızı tarafında gerileme var. Bu da enflasyondaki yavaşlama beklentileri sebebiyle. Yani önceden markete gidince aynı üründen üç beş tane alıyorken şimdi gidiyor bir tane alıyor. Yani bir şey gitti, daha pahalanır, uçar gider algısı gitti biraz da. Muhtemelen burada stok devir hızındaki yavaşlama o sebepler kaynaklı. Ne kadar stok tutuyormuş? Geçen yıl yirmi dört buçuk milyar T L'lik bir stok varken şu anda da yirmi yedi nokta üç milyar T L'lik bir stok tutuyor elinde arkadaşlar. Yabancı para yükümlülükleri varlıkları tarafından farkına baktığımızda yabancı para net pozisyonu beş yüz elli beş yüz altmış milyon T L'lik arzda olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle bakalım. BİMAŞ'ın baktığımızda her çeyrek satışlarını görüyoruz. Bu satışlara binaen esas faaliyet karı da satışlara paralel bir şekilde hareket etmiş. Bu noktada bir sıkıntı görmüyor ama esas faaliyet kar marjında biraz bir fazla geri çekilme olduğunu bir önceki tarafta söyledim. Amortismanların satışların maliyetinin oranı üç buçuktan üç nokta yediye çıkmış. Bunun çıkmasını istemeyiz. Tam aksine düşmesini isteriz. Yabancı para tarafında pozitifte kaldığını söyledik. Şöyle BİMAŞ'ın yatırımlarına bir bakalım. BİMAŞ'ın bir yatırımı var mı? Bu devasa şirket ne yapıyor? Yatırımlar ne durumda? Nasıl gidiyor? Şöyle bir bakacağız hızlıca dostlar. Şöyle BİMAŞ'a baktığımda yatırımlarında yüzde on dörtlük bir artış var. Yani önümüzdeki süreçte hala BİMAŞ'ı konuşacağımız devam edecek. yüzde on dörtlük yatırım nedir? Yeni mağaza açılışlarıdır arkadaşlar. Yani başka ne yapabilir? Yeni ürün gamı geliştirebilir. Yeni ürünlerle alakalı bir fabrikasyon yatırımı yapabilir. Bunu faaliyet raporunda görmedim açıkçası. Görseydim detaylıca söylemek isterdim tabii ki. Borç kaynak oranı, yani şirketin borç durumu elli üç, elli iki, elli üç bandında olduğunu söyledik. Tekrardan grafik üstünde de göstermekte fayda var. Şimdi ucuzluk pahalılık tarafını şöyle bir değinelim. Ee, şirketin bulunduğu sektörün e, fiyat kazanç oranı on beş nokta sekiz, BİMAŞ on sekiz buçuk. Pahalı kalmış. E, piyasa değeri defter değeri tarafında sektör üç buçuk, BİMAŞ dört nokta on iki. Biraz bir tık pahalı kalıyor. F D F A V Ö K tarafında sektör yirmi bir, BİMAŞ yirmi bir nokta sekiz. Burada da üç rasyon üçünde de pahalı kaldığını söyleyebilirim. Piotrowski F Score'a baktığımızda, yani ben değer yatırımcısıyım diyenlerin baktığı noktada yediymiş geçtiğimiz dönem. Şimdi hala yedi puanda. Yani ortanın iyi, iyi puanda olduğunu söyleyebiliriz. Maksimum sekiz dokuz oluyor zaten. Fastweb Mali Analiz Pro tarafı bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi gelin bir de FinTables tarafından bakalım.
Satışlarına baktığımızda BİMAŞ'ın yüzde on sekizlik bir artışı var karşılaştırdığımız dönem bazında. Net dönem, fakat buna binen esas faaliyet karında yüzde otuz ikilik bir düşüş var. Yani daha fazla satıyorum ama esas faaliyet karım düşüyor. Buradaki ana nokta daha demin dedik ya, esas faaliyet kar marjında bir düşüş var. yüzde ikiden yüzde birlere doğru gelmiş. Aslında ana sebep bu. Net dönem karında da yüzde yedilik bir düşüş var. Görmüştük zaten onu. Ee, bunun yanında öz kaynaklarında yüzde yüz otuz ikilik bir artış var. Burada da biraz daha enflasyon muhasebesi etkisi diyebiliriz burayla. Karnesine baktığımızda karlılık altıda bir. Normal. Niye? Çünkü kar marjına geri çekilmeleri gördük. Büyüme altıda dört, borçluluk altıda dört. beş üzerinden iki buçuk üçlük bir karne var karşımızda. Sektörel verisine baktığımızda BİM'in toplam kaç mağazası var diye bakarsak on iki bin dört yüz seksen iki mağazası görünüyor. Ee, burada nedir? Mağaza müşteri trafiği. Yani bu neymiş? Nasıl hesaplanmış? BİM'in söz konusu çeyrekte bir mağazasında günlük ortalama müşteri trafiği. Günlük ortalama müşteri trafiği altı yüz kişiymiş arkadaşlar. İyi. altı yüz kişi girip çıkıyormuş. Tabii bu maksimum geçen yılların ortasında böyle yedi yüze doğru da yanaştığı dönemler olmuş. Çalışan sayısı seksen altı bin kişiymiş. BİM'in seksen altı bin kişilik çalışan sayısı var. Şimdi gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda BİM en fazla Bank of America'nın elinde, yani Citibank'ın elinde yüzde kırkı. Sonra iş yatırımın elinde yüzde yirmi ikisi. Deutsche Bank yani yine yabancı tarafta yüzde sekiz, yüzde dokuzu onun elinde. Emeklilik fonları bizim menkul değerler derken yatırım fonları da yüzde üç buçukluk elinde. Peki hangi yatırım fonlarında var? E, baktığımda Ak Portföy'de bir görüyorum. İstanbul Portföy'de görüyorum. Yine Ziraat'ta görüyorum. Kuveyt Türk'te İş Portföy'de görüyorum. H K H Hedef Portföy'ün başarılı katılım hisse senedi fonunda da görüyorum. Özet, nasıl bir bilanço hani karşımızda var temel anlamda? Yani arkadaşlar iyi var, iyi bir bilanço var. Uçup kaçmıyor, süper diyemiyorum. İyi bir bilanço var. Belli bir soru işaretleri var. Tepe mi yapıyor diye aklıma ilk bakışta yani konuşurken gelmedi değil. Hani bundan sonraki süreçte böyle biraz daha geri çekilmeler görürsek biraz daha burada normalleşme görüyor muyuz soru işaretlerini görebiliriz perakende ticaret tarafında. Ama iyi bir bilanço. Önümüzdeki süreçte de BİMAŞ'ı hala konuşmaya devam edeceğiz arkadaşlar gibi duruyor. Şimdi gelin bir de işin teknik tarafına bakalım. Evet, teknik tarafa baktığımızda BİMAŞ yani son iki gündür zaten bir hareketle bilanço geldikten sonra bir hareket olduğunu söyleyebiliriz BİMAŞ'ın. Ee, birçok aracı kurum BİMAŞ'la ilgili hedef fiyatlarını revize ediyor. Genellikle BİMAŞ'la alakalı beş yüz beş yüz elli bandı bir hedef fiyatları şu anda açıklayanlar var. Bunu da söylemekte fayda var. Tabii şu bunu diyor, bu bunu diyor demek çok doğru olmayabilir. BİMAŞ için baktığımızda arkadaşlar özellikle dört yüz on beşin üstünde kaldığı sürece, hatta dört yüz on ikinin üstünde kaldığı sürece, e, düz hesap dört yüz on beş diyeyim onu. dört yüz on beşin üstünde kaldığı sürece yön yukarı arkadaşlar. dört yüz on beş aşağısına kalırsa yön aşağı ama şu an dört yüz yetmiş seviyesinde olduğu için yön de yukarı ama biraz sert gidiyor. Aşağıdaki destekler önemli.
Şimdi bu sertlikte gidiyorken dört yüz altmış yedi destek, ardından dört yüz kırk destek arkadaşlar. Hani bu biraz bir düzeltme yapayım, hızlı gittim deyip dört yüz kırklara kadar geri çekilme yaparsa da şaşırmayız. Ama yön, e, kendi tarafında yukarı olduğunu söylersek yanlış olmaz. Peki madem yön yukarı diyoruz, dirençler nereler? dört yüz doksan altı ve beş yüz yirmi altı iki tane direnci var önünde, bilginiz olsun. Bir böyle bir grafik grafik bir desen bir şey var mı dersek şu an için öyle bir durumumuz görünmüyor. Temel tarafta baktığımızda arkadaşlar BİMAŞ şuradaki dört yüz ellideki bakın şu gelen kanaldaki üst kanal direncini kırmış. Bu kanalı katlamak isteyecektir orta uzun vadede. Ki zaten o hareket için aracı kurumlar da ona göre yorumlarını yapıyor. Sonuç, destek ve dirençlerini ilettim sizlere. Bunlara göre kendi, kendinizi konumlayabilirsiniz bu noktalara göre. Onun yanında temel taraftaki fikirleri ilettik. Teknik taraftaki var olan kanalı da yukarı yönlü kırdığını ve pozitif bir mesaj içerdiğini söyledim. Durum bu değerli arkadaşlar. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.